O mi tu ina sleeves.
Bazen huzur, büyük kavrayışlarda değil, küçük anlarda saklıdır. Sabah pencereden içeri süzülen ışıkta, bir fincan çayın buharında, sessizce aldığımız derin bir nefeste. Kimi zaman sadece durmak, hiçbir şey yapmamak ve olduğu gibi kabul etmek bile en büyük iyileşme yoludur. Huzur, sessizliğin bize fısıldadığı, kalbimizin duyabildiği bir melodidir. Ve onu her gün küçük bir adımla yeniden seçebiliriz. Bazen bir dokunuşta, bazen bir bakışta başlar. Kalbin hiç beklemediğin bir anda hızlanır. Bir ses, bir gülüş, bir kelime dünyanın bütün gürültüsünü susturabilir. Aşk dediğin iki kişinin birbirine dokunması değil sadece. İki insanın aynı anda aynı yolda yürümeyi seçmesidir. Bazen yaralar açar, bazen o yaraları sarar. Ama her zaman dönüştürür. Ve belki de aşkın en güzel tarafı şudur. Bir gün biri gelir, kalbinin neden kırıldığını değil, neden iyileşmeye değer olduğunu hatırlatır. Mutluluk çoğu zaman ulaşılması zor bir hedef gibi görünür ama aslında hayatın küçük anlarına gizlenmiştir. Bazen bir tebessümde, bazen beklemediğimiz bir iyilikte. Bazen huzur büyük kavrayışlarda değil, küçük anlarda bulunur. Sabah pencereden süzülen ışıkta, bir fincan çayın buharında. Aldığımız derin bir nefeste. Huzur, dış dünyanın kalabalığında değil, kendi içimizde bulduğumuz dengede büyür. Affettiğimizde, gitmesine izin verdiğimizde, yüklerimizi hafiflettiğimizde,
Mia mesu bandere.